Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk.
Ben de Kravlet.
Ve bugün birinci yıl şerefine yeni bir haritaya başlıyoruz.
Ve bugün birinci yılı yapıyoruz.
Aa, ne?
<laughs>
<laughs> Neyse. Bugün Leaf Gaming'in birinci yılı ve biz yapacak bir şey bulamadık. O yüzden size bizim için önemli olan bir haritayı oynayacağız.
Bizim için çok özel bir map. Daha doğrusu evet, özel.
Özel bir map. Kanal için de çok özel.
Evet.
Bu map e, kaç yıl önceydi? Bir yıl önceydi.
Bizim tanışmamızı sağlayan şey bu map'ti.
Evet, bizim tanışmamızı sağlayan map bu.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şey.
Hikayesi biraz uzun, o yüzden anlatmayacağım.
Ya oku oku. Zaten birinci yıl bu dolu dolu yapıp çekelim diyor.
Aynen.
Şimdi map'in özelliği şu. Ee, ben bu map'i ben yapmıştım. O yüzden biraz saçma <laughs> olabilir.
<laughs> Saçma değil, bayağı bir saçma ya.
Yani çok bir, bir iki, bir buçuk yıl falan, bir yıl falan önce yaptım. O yüzden yani yazılar falan saçma olabilir kısacası.
Yani
Sen Doğukan oku en iyisi, boş ver.
tamam, ben aynen, sen sus artık. Buradan başlıyoruz değil mi?
Ben susayım. Evet, karnım acıktı benim ya, hadi.
Sen küçük bir çocukken aileni kaçırdılar. <laughs> Bunu yapan kişi Doktor Whisper'dı. Whisper oğlum, bu Whisper mı Whisper mı nasıl okunuyor?
Ne bileyim ben. Oğlum bak karnım aç, vurma.
Whisper'dı.
Aa.
<laughs> Neyse. Dur çekil.
Böyle çıkarlar.
Doktor Whisper'dı. Whisper'ı öldürmeye ant içtin. Çeşitli görevleri yaparak, çeşitli itemlar bularak Whisper'ı öldürmeye biraz daha yaklaşacaksın. Oyun içindeki gözlerini açık tut, chestleri bul. Chestlerin içinde sana yardımcı olacak itemları çıkacak. Çıkacak. Bu, bak hep burada takılıyorum ha.
Bak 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 ben okuyayım orasını.
Heh.
Sana yardımcı olacak, olacak itemlar çıkacak.
Heh. Bu itemları kullanarak ileriki seviyelere geçeceksin. İleriki ne abi?
Sonraki olan. Ya ne fark, hadi oku sen.
Geçeceksin. Tabii ki oyun bu kadar kolay değil. İyi şanslar. Mapped by Ciravlet.
<laughs> Kuralları oku.
Kurallar. Oyun kuralları. Vurma bir dakika. Oyunu normalde oynayınız. Oyun içinde çeşitli canavarlar, canavar spamlarlarız. Abi burayı spam, spam diye okudum ya.
Harbi mi? Hadi.
Olacak bu, bu spam, <laughs> spamdi. Yok edip sandığın içindeki malzemeleri alıp kapıları açacaksınız. Genelde spam, spawnerların yanındaki sandıklara lever olur. Tüm spamları yok ettikten sonra lever alabilirsiniz. Lever'ı hiçbir şekilde craftlayamazsınız. Sadece sandıktakini kullanabilirsiniz. Aksi takdirde bu hile olur. İyi şanslar. Mapped by Ciravlet.
Şimdi burasını da oku.
Kazmayı spawnerları kırmak için kullan kullanabilirsin. Lever, button, pressure plate gibi itemları craftlamak yasak.
Ben oku ben alayım, sen kılıcı al. Oku bırak bana.
Al. Yalnız ben daha iyi kullanıyorum oku.
Bok sen daha iyi kullanıyorsun.
Hadi. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir harita.
<laughs>
Şimdi gizli diamondlar vardı değil mi?
Evet.
Aha. Aha. Buldum.
Şurada bir şey yazıyor sanki ya.
Hı.
<laughs>
Şimdi yazmış bunu it. <laughs>
Aha.
Ya aha diyor bir de <laughs> haritayı yapan adam bir de aha diyor, şaşırıyor. Bari
Ama çok ciddiyim, hatırlamıyorum diamondların yerlerini. Buradaki bolları alayım da ben vurayım, vurayım bari şunu.
burada bir şey açıldı. Hop diamond.
Ne var? Ne var içinde, ne var?
Diamond.
In the sky.
Oo. Bir dakika, ne yazıyor? İlk spamların kapının ardında.
Chest'tedir.
Ne o? Heyecanlı mısın? Zombi spamler. Ondan creeper var içeride, zombi spamler olduğu için.
Karanlık.
Soğuk. Soğuk odalar. Oğlum bu haritayı niye bu kadar zor yaptın?
Bak.
İçer, içeri insan torç koyar.
Hop.
Ah!
<laughs> Ya bak, geçme önüme.
Okla zaten bana.
<laughs> Bak sağ tarafa attım. Soldayken sağa geçtim, sağ tarafa attım, sağdayken sola geçtim. Tabii şu an hiçbir şey anlamadım.
Aynen mal mal bakıyorum.
Bak çık buradan, vuruyorum işte.
Kapıdan nasıl vuruyorsun ya?
Delikten bunu bilmiyordun değil mi?
Kılıçla vurulmuyor. Ha, vuruluyor.
O yüzden kapalıyken öldün.
Ben içeri dalıp ama creeper'la pat. Ya.
Oh, pardon pardon. Sen kapıyı aç, ben çakacağım buradan. Kapıyı aç, çakacağım.
Ben şu creeper'ı öldür.
Aa!
Son anda öldürdüm be.
Helal be. Kam koy şimdi hepsini. Açıyorum kapıyı ben. Sen gir dal dal.
Aaaa! <laughs>
<laughs> Ben de üç.
Yarım kalbim kaldı.
Öldür zombi Hakan, zombi var. Ya ben yine yine kurtarıcım.
Tamam, lever'ları buldum. Lever'lara gerek kalmadı aslında.
Oğlum yemek lazım bana ya.
Al.
Burada pasta var, hepsini ben yiyeceğim.
Ekmek yoksa.
Dayak yesinler.
<laughs>
Üç tane ya bana bırak lan. Iron kılıcı ben... Ha sen kılıç kullanıyorsun.
Ben kılıcırım birader.
<laughs>
Kılıcım da neyse artık.
Gel çakayım biz bir ikimize.
Çak çak oh. Neyse.
Aslında diamond da var ama diamondları kılıç yapmak için kullanamıyorduk.
Kula- niye kullanamıyoruz ya? Yapılıyor.
Yaz, ya yazdım ama ben.
Hadi ya.
Yasak diye. Şerefsiz.
Creeper var mı içeride? Bak açıyorum, vur.
Bekle bekle. Aç.
Bekle canım dolsun.
Açtığın gibi çakacağım hadi. Aç hadi, hazırım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Sürekli aç. Ölüyorum.
Açıyorum.
Aç.
O benim.
Tamam gir içeri hadi.
Dur. Aç. Ah! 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 Tecavüze uğradım. Ah!
Ben de öleceğim, çabuk teleporttan öldüm. Oh be.
Abi bu ne zorluk arkadaş. Kazmam yok. Kazmam slotlarda değil. Mertkan çabuk ışından.
Keep, keep inventory true'yu açtım, tam sıkıntı yok.
Tamam. Kazma nerede?
Ben de.
Kaz. Sağ ol be.
Çık önümden.
Yayım yok. Yayım versene bana.
Ya sokacağım ama öyle artık.
Tamam ben öldürüyorum bunu, sen kes. Çıkanları öldürürüm ben. Kır şunları. Üç tane komşu utanmaz. Oo, golden apple. Evet, haritanın bokluğunu görebiliyorsunuz yakından.
Efekt lazım. Ama zor bence, eğlenceli yani. Hopçuk, pardon pardon pardon.
Kılıç da vurdu utanma.
Oku oku sen sen oku.
Hı. Burası diğerlerine göre küçük bir kulübe. Sanırım ileride parkur var. Ve parkur sonlarında da değerli hediyeler olur. İyi şanslar. Artık ne kadar yaratıcıymışım.
Muppet bu icralet yazmamış mıyım buraya?
<laughs> Aynen. Bir burada yok.
Şurada aşağıda chest'i alayım.
Sen al onu. Ben de bilerek düştüm sandım. Ki zaten bilerek düştüm. Aç oradaki lever'ı.
Orada lever yok yalnız şurada.
Ne, ne yapmak lazım burada?
Orada başka chest yok mu? Chest koymuş olmam lazım.
Chest var. Daha açılmaz ki o.
Tamam. Nasıl açılmaz?
Üzerine taş var.
Ne var orada? Üstünde cobblestone mu normal stone mu?
Cobblestone.
Şeydir o.
Kırılmalık.
Hayır.
Kırman lazım.
Hayır be! Aç, açılacak o. Merdiven.
Nasıl açacağım? Ha, merdiven mi?
Lan hiç aklım çalışmıyor be.
Açtım lan. Ah!
<laughs> Senin yanına teleportlandım. Koyla bari.
Çekil levere. Levere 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 levere.
Lelelelelelelelel.
Canım çok az, yapma.
Al bow'unu al, burada uzak mesafeden atarız.
Ver.
Var mı arrow?
Arrow var. İki stack.
Aa canavar, cenever, cene, cenever spamlanmamış cenever.
Hadi çabuk git kır. Boş ver sesleri, sen kır.
Aa!
<laughs> O nasıl ses o? Lever aldım. Yemekleri de aldım. Tamam. Kaçabiliriz artık. Ananı. Son anda geldi ya. Son şeye yetişti.
<laughs> Ne? Koyla bari.
Son lever nerede?
Sen de.
Ok.
Bıy. Bekle.
Aşkım.
Kapatayım, bekle, kapıyı kapatacağım.
Her şeyi çaldım pampa. Abi amma çok diamond koymuşsun be. Nereye baksam diamond.
İşte.
Gel sana item şey vereyim.
Burada silahlarını geliştir.
Zırh vereyim gel.
Zırh yoksa şey yesinler. Dur ben de kılıç yapayım.
Bok yesinler.
Var mı odunun?
Var.
Ver.
Al.
Ulan zevkliymiş map ha.
Aynen aynen. Böyle oynayınca daha bir zevkli oluyor.
Benden bu fikir nasıl çıkmış?
Sharpness bir çıktı.
Şapışmış.
Sharpness. Ekmek yoksa.
Bok yesinler.
<laughs> Az önce ben söyledim gülmedim. Ben sen söyleyince güldüm. Ekmek yoksa pasta yesinler.
Çünkü ben ben komik söylüyorum.
Yiyemem ben pasta. Karnım tok. Zombi pigmenler bakayım ne yazıyor.
Sharpness iki çıktı.
Bu odada sadece inek spamlanır. İnek. İnek mi?
Aç hadi.
Ciddi misin abi?
Dur vurma. Anan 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 anan.
Aa, arkamda bir şey patladı. Abi. <laughs>
Ee. Bekle. Kapatabildiğimiz kadar kapatmamız lazım varsa blok.
Bütün odunu harcadım.
Ben ben bunu inek spawner diye koymuştum, sonra <laughs> biraz şeye dönmüş, zombi pigman'e dönmüş.
Evet, zombi pigman'e dönmüş. Vurayım mı bir tanesini?
Ha?
Açın kızlar arayı.
Oğlum bundan sonra dur dur.
Zalıyorum kobrayı. Var o.
Bundan sonra şey e, daha iyiydi ya. Bundan sonraki hikaye falan daha iyiydi. Hatırladığım kadarıyla şey oluyordu. Ne onun adı?
Abi burası ne? Bir dakika dur okuyalım. Merhaba. Bu odada seni farklı görevler bekliyor olacak. Bu görevleri yaptıktan sonra odadan çıkabilirsin. Görevleri yap- yapmazsan çıkamazsın. Gö- görevler arkanda. Bunların hepsini yap ve kurtul. Kolay olacak. Zor görevler vermedim. Hepsi çok kolay. Aklını ve zihnini kullan. Bu görevleri yap. Ya dur, daha çok Mertkan okuyuşu yapayım. Zemin üç katlıdır. Jeneratör vardır. Tarla yapımı için üç kat aşağı inersin.
<laughs>
Aşağı düşersin ve oyun biter. Vay, aşağı düşersin. Toprak içinde gizli iki sandık var. Birinde elmas, diğerinde çıkış sağlayacak lever var. Unutma, görevleri yapmadan bu odadan çıkarsan kaybetmiş sayılırsın. Görevleri harfi harfine yap. İyi şanslar. <laughs> Mapped by Crawlet. Unutma. <laughs> Lever flash ve buton kapamak yasak. Mapped by Crawlet.
Cravled.
Buldum chest. Tek, tek seferde buldum. Görevleri okuyayım. Görevi bir. Cobblestone generator yap.
Bekle, ilk önce diğer chest'i de bulalım da. Ya ben tekte buldum.
Bok tek de buldum. <laughs> Odayı araştırdım. I've got the eye of the tide.
Kapat. Kapat.
Niye kapatayım be?
Kapatsana şuralara.
Kaçma. Oh. Aşağı, daha aşağı. Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi ilk görevden başlayalım. Cobblestone Generator. Tamam, sen ikinci görev yap.
Tamam. Görev beş. beş tane stone sword yap. Bir tane bende var. Stone'lar nerede abi?
Taş, taş nasıl yapacağız? Aa, cobblestone generator yapacağız bunu. Ulan eskiden ne akıllıymışım be.
Aa. Ulan var ya, sende farklı şeyler var ya. Ben sende gelecek görebiliyorum.
Cevher, cevher var. Gelecek görünk. <laughs> Gelecek görülüyor.
<laughs>
yüzde elli.
Ee, ee.
Kaç tane stone var? Bana yemek versene.
on tane taş kazacağım ona.
Bana yemek ver, yemek. Apple ver.
Sana yemek yok. Al kuk, kuku al sen. Kuku, kukuyu seversin sen.
Eee.
Yarın cumartesi ve bayram tatili be.
Ama yarın sen dershaneye gideceksin. Ha, ben evde yatacağım.
Evet ya. O.
Za.
Aferin sana it. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver taş.
Ya of, vere vere kalmadı, al.
<laughs> Aha, anal pain.
Hmm.
Birinci görev yaptık, dur şimdi onun üstüne bir şey, bir şey yapalım.
Kır direkt onu. Uf ya oğlum sen akıllısın da ben sana daha akıllıyım yalnız, farkındasın değil mi?
Şimdi beş tane stone sword yaptın mı?
Yapmadım.
Koy chest'e yaptıklarını.
Yapacağım dur.
Ben de diğerini üç tane charcoal yapalım.
bir, iki, üç, dört.
O zaman şey lazım bunun için. Of ben ne akıllı ne güzel görevler vermişim ha.
Aga yaptım beş tane.
Tamam koy chest'e.
Hatta altı tane yaptım bak. Görüyor musun?
Koy chest'e tamam.
Şimdi ne? Bir dahaki.
Charcoal yapacağız yani ben taş kazıyorum furnace için.
beş. En az beşli buğday tarlası yap.
Ulan bunun ikinci aa ikinci versiyonunda falan daha iyiydi ya.
Yaptım mı ikinci versiyonunu?
Ya yapmıştım da bulamadım. Şey oluyordu, zombi pigmenler vardı. Hikayesinde şey oluyordu işte.
Bana iki, iki tane taş versene.
E, domuzdan domuzdan insan dönüşüyordu falan.
Taş ver taş. Taş ver iki tane. Sen ne yapıyorsun?
Vurun C.
Sınırsız su kaynağı nasıl yapacağız? Ha bir tane daha ice varmış.
Çalışmıyor. Üç tane charcoal yapalım. Şimdi bir stack cobblestone chest'e ko- <clears throat> bir stack cobblestone koyacağız chest'e.
Ne oldu? Oh! Bu biraz hardcore.
O zaman bak e, üç tane charcoal yaptım burada.
Karkol, <laughs> karkol.
Sen şey yap.
Sınırsız su kaynağı yap, yaptım bunu.
Altıncı, altıncı görevden başla. Altıncı görev bende şey kasayım.
Sen en az beşli bu- bana iki tane taş at ya. Ya iki tane taş atıver. Atsana lan.
Al lan!
Sağ ol.
Bok ye. <laughs>
Sağ ol. <laughs> Rahat.
Job, Cobblestone kazacağım ya. <clears throat>
Bak en az beşli buğday tarlası yap demiş. Yani bu beşli buğday, buğday tarlası ne demek abi? En az beş tane buğday ekeceğiz.
Beş. Ne görevler vermişim ya.
üç, dört, beş, altı, yedi tane ektim.
Onu aslında var ya başkası yapsa beğenirdim hep ya.
yedi tane ektim bak. Sayılır bu da.
Başka diğer görevleri yapsan.
Karpuz çiftliği yap. Uf, görevin zorluğuna bak.
Bundan sonraki yeri hatırlıyor musun?
Düğmeler var.
Evet.
Hatırlıyormuşum demek. Yaptım karpuz tarlasında.
Tamam ben de bir stack cobblestone koyacağım chest'e şimdi.
üç tane çara çuval yap. Yaptın mı? Yapmışsın.
Yaptım şeyde furnace'te.
Kır.
Neler kaldı şimdi?
Hmm, yatak yap.
String koymuşum chest'e.
Tamam onu da yapıyorum.
<clears throat>
Odunları versene.
Odunla al.
Yatak da yap. Yapıyorum. Yaptım. Bunu da kır.
Kazma yapsana bana.
Bir dakika dur yatağı.
Al kazma yap. üç tane attım cobblestone.
Cobblestone'la odayı genişlet. Bu, ne, bu nasıl bir görev Allah aşkına?
Arkana, arkana şey at, arkana şey attım cobblestone at.
Arkama ne attın?
Kal şey yap.
Söyle söyle. Söyle. Gençler yanlış anlamayın.
Lan yanlışlıkla devreyi kırdım anasını satayım.
Verdim kazma. Vereceğim kazmayı. Vereceğim kazmayı. Cobblestone'la odayı genişlet. Bir stack cobblestone chest'e koy. Yaptın mı cobblestone?
Hayır.
Yapsana o zaman. Ne bir duruyorsun orada? Yani.
Aa!
<laughs> Geri zekalı. Senin bağırış tarzına kum atayım.
Sen al yap. Sen cobblestone kaz ananı.
<laughs> Aşağıda hardcore var. <laughs>
Bekle, aynı şeyi bir daha yaptığın an kafana sıçarım.
Tamam.
Sen yaparsın, kapatayım ben orayı şimdi. Sen cobblestone kazsana.
Şeyim mi var?
Şşş, tabii yok şeyin, al.
Var da yani şeyi yok, kazmam yok.
Verdim kazmaya eline.
Kaç tane yapacağım cobblestone?
Ağız. Ha?
Kaç tane ha? Ya
Biz biz de gibi bir şey.
ya hayvan. Ya biz tek bu ölüm bu ya. Bu video kırk dakika olur ha. Nasılsa bana girecek değil mi? Aa lan var ya.
Evet. Bana ne, bana ne sana giriyor.
Yapıştırdı o kana. Yapıştır. Neyse. Açık bırakır giderim yani.
Yarın değil ki. Bugün yapacaksın. Adayı da genişlettim buradan.
Bok atacağım. Ana doğru lan, bugün atmam lazım bunu.
Evet.
Oğlum keselim o zaman. Yeter, bu bölümün de sonuna geldik.
Evet, bu bölümü burada bitirelim o zaman.
<laughs> İkinci bölümü mü yapacağız bir de?
Ciddiyim yalnız. Aynen, ikinci bölüm yaparız.
Aynen o zaman ne, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın ve üç, iki, bir, hoşçakalın.
İyi bakın ve üç iki bir. Erol bizi kesiyorlar. <laughs>